Arkadaşlar herkese selam. Aracımızı TSE'ye hazırladık. TSE'den sonra da vizeye geçecek tabi. <clears throat> Ön kapımız havalı kapı olarak kaldı. Arka kapıyı çarpma kapı yaptık. Bir de ben yan alt camlara <coughs> pardon bir beyaz film çektim. Yani karavan görüntüsü kazansın diye, mecbur değil ama ben çektim. Ola ki geri dönmeyelim diye. Arkaya çarpma kapı yapmıştık daha önceden. Biliyorsunuz kısa bir video atmıştık yine. Arka kapımız da hazır. Daha doğrusu orta kapı bu. Burayı çarpma kapıya çevirdik. Orijinal kilitli şeydi. Güzel oldu. Yani bize göre güzel oldu. Tabii daha sonra bunlar içlerini kaplayacağız. Evet. <clears throat> Şöyle arka kısma bir yatak yaptık. Bu bildiğiniz eski somyalar var. Denk geldi hurdacıdan. Bu somyadan aldık, koyduk bir tane. Ayaklarını sabitledik şuralardan. Gördüğünüz gibi altlardan sabit bu şu anda. Bir tane şişme yatağımız var. O şişme yatağı buraya şişireceğiz. Üzerine bir çarşaf. Burayı yatak bölümü olarak ayırdık. Şu karşıda gördüğünüzde küçük bir sandık gibi. O da sabit yine. Şu kısma bir tane masa koyduk. Masanın yanına iki tane ters koltuk koyduk. Şöyle koltuğun sapını da çıkardık. Emniyet kemerleri de yok bunun. Çünkü bu tarz şeyleri bazen yani kıllatabiliyorlarmış diyelim. Hiçbir şey de sormayabilirler ama sorarlarsa da işte bu koltuklar niye burada diye biz bunlar oturma koltuğu olarak olduğunu söyleyeceğiz. Geri dönmek istemiyoruz arkadaşlar. Belki de hiçbir şey sormayacaklar. Masa hareketli mi sabit mi? Yani sabit normal tabii de kapanır mı açılır mı bilmediğim için ben şöyle basit bir mekanizma yaptım. Böyle kapanabiliyor bu masa. Hemen böyle bir icat yaptık. Evet. Buraya bir lavabo koyduk. Şurada bir elektrik panomuz var. Elektrikli ocak koyduk biz. Ocak da sabit. Buraya bir tane lamba bağladık iç aydınlatma için. Aşağıdan 220 fişi var, bunu takıyoruz. <clears throat> İçerisinde bir tane kaçak akım rölesi, bir tane sigorta, bir tane de sürekli su pompası için 12 voltluk adaptörümüz var. Böyle bir pano yaptık. Buradan da bir panonun yine aç kapası var. Buradan bir tanesini lambaları açıp kapatıyor. Bu da pompayı çalıştırıp buradan su akıyor. Bizim daha önceki videolarda bazı arkadaşlar yorum yapmış. Suya gerek yok diye. Ya biz geri dönmek istemedik. Sonuçta bir lavabo koyuyorsak ya da bir yemek pişireceksek bir lavabo olsun dedik. Şurada da bir tane kilitlenebilir kesonumuz var. Açtığımız zaman bunlar hepsi açılıyor zaten. Kilitli olmasını istedikleri için kilitleyince hiçbirisi açılmıyor. Mini bir buzdolap vardı, onu koydum. Şart değil arkadaşlar buzdolabı falan ama yani ben koydum. Ola ki geri dönmeyelim diye. Elektrikli ocağımızı da buraya sabitledik. Şuradan seramiğin üzerine Dyson'la yapıştırdık. Karşıda bir tane prizimiz var. Prizimizi ocağa taktığımız zaman yani yemek pişirebilir alanımız hazır. Bu kısım böyle. Burası karavanda istenilen yani yatma alanı, yemek pişirme alanı, saklama alanı olacak ve bunlar sabit olacak. Burası karavan. Yani buradan itibaren bu bölge karavan. Şu koltuklardan sonrası karavan. Biz 2+1 yapıyoruz aracı. Pardon, 4+1 yapıyoruz aracı. 2 tane ikili koltuk koyduk. Bunlar arabanın orijinal koltukları neredeyse orada. Emniyet kemerlerini özellikle bana söylediler. Belki hiç sormayacaklar ama bunlarda arkadaşlar bu şuralarda etiketleri var. Ben arka taraftan göstereyim bunu. Görebilirsek diye bakıyorum. Evet, şunu da gösterelim. Mi? Burada da yok. Şu içlerde kalmış da görünmüyor bunların. Ha, bakın şurada var bir tane. Bakın böyle bunların ya TSE belgesi var ya da E2 belgeleri var. Burada E2 diye bunlar yazması gerekiyor dediler. Yani bu emniyet kemerlerini kontrol edecek olurlarsa belgeli emniyet kemeri olacak. Ya TS olacak ya E2 olacak. 4 tane belden emniyet kemeri var burada. Burası da böyle. Normal şoför koltuğumuz da burada. Şoför koltuğunda orijinalinde burada var. Yine bunda da bakın şurada gösterelim. Burada E2 var arkadaşlar. Çok net görünmüyor ama biraz silinmiş bakın. E2 belgeleri var burada bunların. Bunlar olması gerekiyormuş emniyet kemerinde. Durum böyle. Şu anda aracımız hazır. Bu şekilde şimdi hemen projeye başvuracağım. Bir proje çizecek küçükten. Oradan sonra TSE'ye gideceğiz. Yine TSE'ye geçince de size bildiririm. Bir de su deposunu göstereyim. Buraya lavabo yaptık. Bir su giderimiz var. Bir de çeşme giderimiz var. Onları da aldık şuradan. Böyle aşağıya bagaja indik. Bagaj bölümüne iki tane bidon koydum. Ben bunun emniyet kemeriyle karşıya böyle bağlıyorum. Bunun bir tanesi atık su, bir tanesi temiz su. Şimdi bunu takmadım. Burası çünkü kilitlenmiyor. Buna bir tane de 12 volt pompa koydum. Düğmeye bastığım zaman pompa yukarıya suyu gönderiyor. Yani bu şekilde buraya da böyle bir geçici olarak bir şey yaptık. 5 metre kablomuz var. Kablomuzun ucunda yine TSE'li bir fişimiz var. Fişi taktığımız zaman enerji geliyor sisteme.
Evet, durumlar şu anda böyle. Şuradan anahtarı açtığımız zaman çeşmeden suyumuz akıyor. Bakalım hayırlısı. Ben dönmemek üzere dediğim gibi, yani geri dönüş olmasın diye biraz fazla incelemiş olabilirim. Ama İzmir'den Manisa 45-50 kilometre yol. En yakın Manisa Aliağa daha uzak bize buraya. İzmir ilçesinde olmasına rağmen. 45-50 kilometre yol. Arabanın gitmesi gelmesi var. Ben bir kere de geçmek istiyorum. Herhangi bir bahane olmasın diye. Biraz fazla kıllatmış olabiliriz dediğim gibi. Ama ben bana denilenleri, yani prosedürüne uygun olarak her şeyi yapmaya çalıştım. Hayırlısı olsun. Yani bu şekilde bile karavan gibi oldu. Pikniğe gitsek gidilir. Detaylı videolar için tekrar bizi takip edin. TSE'den geçer geçmez bununla ilgili de bilgi aktaracağız. Görüşmek üzere.